Herkese merhaba sevgili dostlar. Ekonomist Çoban kanalındasınız. Bugün enflasyon konuşacağız. Az önce enflasyon rakamları, oranları açıklandı. Bunun hayatımıza ve dolara olan etkisini konuşacağız özellikle. Ne düşünüyorsun? Bir de başlamadan önce tişörtün bugün kırmızı. Bunun bir özelliği var mı?
Tişört.
Bir mesajı var mı?
Mesaj işte, kırmızı alarm tarzı. Tişörtle mesaj veriyoruz ya ara sıra.
Dün yeşildi dolar, bugün kırmızı, alarm.
Enflasyon.
Aynen.
Ee, evet az önce rakamlar açıklandı ve maalesef beklendiği gibi oldu. yüzde bire yakın bir beklenti vardı. sıfır seksen altı sanırım. Evet, sıfır seksen altı aylık enflasyon açıklandı. Bununla üzerine eklediğimizde son bir yıllık on iki aylık enflasyonumuz yüzde on bir nokta yetmiş yedi, yüzde on iki olması bekleniyordu. Biraz altında geldi. TÜİK bu sene iyi enflasyon yaptı.
Evet. Maşallah.
Verimli bir yıl geçiriyor. Ama yeterli değil gördüğüm kadarıyla. Sanırım enflasyonu biraz daha düşürebilmek için bir ya da birkaç tane daha TÜİK başkanı değiştirmemiz gerekiyor olabilir. Arada ince mesajımı da verdiğime göre artık konuya dönebilirim. Enflasyon yükselmeye devam ediyor. Bu düşük faiz ortamında hem de. Bir söylem vardı ya, faiz sebep enflasyon sonuçtur diye. Bunun öyle olmadığını gördük. Önden yüklemeli faiz indirimleriyle enflasyonu aşağı çekebilmek mümkün. Bunun etkilerini de bir miktar görmüşüzdür muhtemelen. Fakat rakamlara yansıyan bir durum yok. Ben verilerin doğruluğuna inanmıyorum. En doğal hakkım. Bu açıklananın da doğru olduğuna inanmıyorum. İnanmıyor olsam bile doğru olduğunu kabul ederek yorumlamam gerekirse şu anda senelik yüzde on iki enflasyonumuz var ve sekiz yirmi beş politika faiz oranımız var. Bu ne demek biliyor musun? Avrupa'dasın ya da Amerika'dasın, dünyanın herhangi bir yerinde yatırımcısın ve paranı gönderecek bir dünya ülkesi arıyorsun. Türkiye ile ilgili de çok fazla bilgin yok. Ne yaparsın? Açarsın interneti. Açtın, baktın. Yıllık enflasyonu ne? Faiz oranı ne? Adam şu anda şunu görüyor.
Kayıp garanti.
Dur yani anlatayım. <laughs> Adam şu anda net olarak bilgisayarda şunu görüyor. yüzde on ikiye yakın bir yıllık enflasyon ve sekiz yirmi beş politika faiz oranını görüyor. O özel bankalar, kamu bankaları hangi orandan mevduat verir falan filan bakmaz, bilemez de muhtemelen. Yani şimdi şeye takılıyor olabilirsiniz. Me-, ama bankalar şu anda yüzde on bir, yüzde on iki mevduat veriyor. Gerçekten de artık veriyor. Kamu bankaları bile bu oranda mevduat faizleri vermeye başlamış.
Hı hı.
Ama adam bunu bilmez. Yurt dışındaki yatırımcı buna bakar peşin olarak. E burada şunu düşünüyor adam. Ya ben tamam gitsem oraya bir T L varlığa yatırım yapsam. Atıyorum altı ay, bir sene. Orada kaldım. Bir sene sonra yüzde beş, yüzde on kar ettim. Peki bir sene sonra enflasyon ne? yüzde on iki şu anda.
yüzde on iki.
Adam diyecek ki ya mümkün değil. Ya enflasyonun altında eziliyorum. O yüzden buraya yatırım gelmeyecek. Faiz yükseltilmeli diyorum ya ben ve diğer işi bilen herkes. Faiz sevdamızdan değil. Kısaca bu nedenle faiz yükseltilmeli diyoruz biz. Ama o faiz bir türlü yükselmiyor. Faizle ilgili tahminimi hatırlıyorsun değil mi?
Evet.
Politika faizi sabit tutulur ama örtülü faiz artırımı gelir demiştim. Aynen de öyle oldu. Örtülü faiz artırımını dışarıdaki adam zaten görmüyor. Bu maalesef döviz tarafında da bir darbeye daha yol açacak ki verinin hemen ardından kritik yedi kırk bölgesinin üzerine attı dolar. yedi kırk şu anda gerçekten kritik bir seviye. Ve eğer üzerinde kalmaya, birkaç gün üzerinde kalmaya çalışır ve başarırsa yeni bir yeni bir e, hareket noktası arayacak kendine.
Yeni yeri.
Akşama doğru muhtemelen yedi kırkın altına sarkar diye düşünüyorum ben ama yatırım tavsiyesi değildir. Genellikle son günlerde böyle oluyor çünkü akşama doğru bir frenleme, artık akşama doğru kim satıyorsa.
Gevşiyor.
Neyse. yedi kırkın altına inmezse, buralarda kalırsa, bunun üstünde kapatırsa maalesef yeni bir perde açılıyor olabilir. Yine biz enflasyona dönelim, konudan çok uzaklaşmayalım. Biz önden yüklemeli faiz indirimlerine rağmen enflasyonu dizginleyemedik. Ve geçtiğimiz dönemde ekonomiler kapandı. Herkes eve kapandı. Talep düştü. Arz da düştü ama talep bıçak gibi kesildi. Elde stok var. Hemen hemen her şey için. Bir otomobil için bunu söyleyemezsin. Elde stok var. Stok olmadığı için zaten otomobilde fiyatlar o kadar yükseliyor.
Evet.
Şimdi ekonomiler açılmaya başlandı. Piyasaya da bolca para sürüldü. Kredi muslukları açıldı. Ve o kredi musluklarıyla artık insanlar yavaş yavaş alışverişe başladılar. Ve bu artarak devam edecek muhtemelen. Ekonomik hareketlilik büyüyecek. Bu da demek oluyor ki enflasyonist ortamda bir adım daha atacağız yukarıya muhtemelen önümüzdeki aylarda.
Yine doların iki ay önce altı seksenlerde, şimdi yedi kırkta olduğunu göz önünde bulundurursan, doların da enflasyona geçişi var. Bir etkisi var. iki ay, genellikle iki ay gecikmeli olarak enflasyona yansıyor dolardaki artış ya da düşüş. altı seksen ile yedi kırk arasındakini de muhtemelen bu ay ve önümüzdeki aylarda fiyatlayacağız.
Hissedeceğiz.
Enflasyona geçişkenliği hissedilecek ve enflasyonda muhtemelen önümüzdeki aylarda yine yukarıya doğru bir trend görmeye devam edeceğiz. Ne açıklanır bilmiyorum. Yani şu açıklananlara güvenmiyorum. Doğru olmadığını düşünüyorum. Ki doğru olmayan halini yorumluyorum size şu anda. Varın gerisini siz düşünün. Ve önümüzdeki aylarda enflasyon yukarıya doğru devam ederse, doların da yukarıya doğru devam ettiğini düşünürsen, faiz artırım işi yine önceki seferlerde olduğu gibi, acı tecrübeyle yaşadığımız önceki seferlerde olduğu gibi önden yüklemeyip krizi yaşadıktan sonra birdenbire faizi artırma deneyimimiz muhtemelen bir kez daha hayat bulacak. On, öncekilerden ders almadığımız için bir sonraki dolar atağında yine bir sert acil toplantıyla beş altı puanlık, yedi puanlık bir faiz artırımına gitmek zorunda kalacağız. Acı reçetesini ödeyeceğiz. Ama geçen ay faiz artırımını ölçülü miktarda yapsaydı ve bir de mesaj verseydi, bu gidişat böyleyse ben bunu değerlendiriyorum diye, ne şimdi yedi kırklık bir dolar görürdün ne de bu kadar sıkışık bir piyasa görürdün. Bu, bak bu kadar garanti ediyorum sana. Örtülü faiz artırımı hiçbir işe yaramadı. E, yaramıştır muhtemelen de. Teknik olarak gördüğümüz şey yedi kırk.
Ya peki sen bu işe bilen insanlardan daha mı akıllısın? Daha mı ileri görüşlüsün? Daha mı beceriklisin? Onlar bilmiyor mu bunun böyle olduğunu?
Bu sadece benlik bir durum da değil bu arada. Artık Türk halkı öyle bir noktaya geldi ki ekonomik problemler nedeniyle ekonomist oluyor her biri tek tek. İşte YouTube'da bu kadar ilgi görmesinin sebebi de bu, bu ekonomi konularının. İnsanlar giriyor, ya başımıza ne geliyor'yu anlamaya çalışıyor. Swap'ı mesela ben dünyada yatırımcı, Türkiye haricinde söyleyeyim. Dünyada swap bilen insanın, profesyonel trade ya da ekonomist değilse, swap bilen insanın olduğunu pek zannetmiyorum. Türkiye'de bak uç örnek verdim ha. Enflasyon, deflasyon, efendime söyleyeyim e, resesyon, bunları falan geçtim yani. Onları da bilmez dünyadakiler de. Bak bizim yer, yerel halk, hane halkı isterse ilkokul mezunu olsun biliyor.
Çünkü işte içkiye zam yapıyorsun. Adam diyor ki ben bu içkiyi ne yapmam? Kendim yapmam lazım. Herkes evde kimyager oluyor. Bildiğin işte ayran yapıyor. <laughs> Sarıdan yapıyor. <laughs> İsim vermeyeyim. Sigaraya zam yapıyorsun. Herkes tütün sarıyor. E, ekonomiyi patlatıyorsun. Herkes ekonomist oluyor.
Ekonomist oluyor.
Adam ne yapacak? Kendini korumak zorunda. Bu konuların bu kadar ilgi görmesinin sebebi de bu. Ben biliyor muyum? Ben biliyorum. Şu anda bunu izleyen adam da biliyor. Ekonomistlerin çoğu da biliyor. Fakat biz bir nedenini anlayamadığım bir tutuculukla, bir faiz alerjisiyle olabilir bu arada.
Göz göre göre yani.
Ben de faiz alerjisi olan bir adamım. Şu anda yaşadığımız bütün problemlerin, ekonomik sistemde yaşadığımız bütün problemlerin faizden kaynaklandığını düşünüyorum. Bak bu kadar açık ve net. Fakat binmişsin ya bu trene, faiz trenine binmişsin ya. Pardon, faiz bisikletine binmişsin ya. O pedalları çevireceksin. Çeviremezsen bisiklet düşer. Bisiklet pedalı çevirdiğin sürece devam ediyor yürü hareketine ve ayakta duruyor.
Evet.
E, faiz de bunun gibi. E şimdi sen bütün dünya pedal çevirirken abi pedal çevirmezsen düşecek derken yok hayır pedal çevirdiğim için oluyor enflasyon deyip devrilebiliyorsun ki devriliyoruz. Herhalde bu faiz konusundaki tutuculuk tezini de ortaya koydu. Yaptık da uyguladık da sonuç ortada. Enflasyon düşmüyor.
Evet.
Aksine yükseliyor. Bu ne demek oluyor? Demek ki faiz sebep, enflasyon sonuç değilmiş tam olarak. Umarım burada derdimi anlatabilmişimdir. Uzun vadeli olarak düşünmeniz gerekiyor. Yine onu söyleyeyim. Yani bugünkü rakam, sadece bugünkü rakamı ele aldık. E ne oldu? on ikiye yaklaştı. Ne oldu? Dolar yedi kırk bir diye düşünmeyin. Önümüzdeki aylarda bu nasıl devam edecek? Bunun yansıması nasıl olacak? Şimdi bu enflasyonun yansıması bu faiz oranıyla birlikte dolarda yeni bir artış trendine sebep olacak. E, dolardaki artış dönecek enflasyona geçişkenliğiyle birlikte yine enflasyonu artıracak. Yani bir sarmala girmiş durumdayız. Bir e, lupa düşmek denir şeye, bizim yazılımcı terimiyle. Boşta dönüyor böyle.
Kısır döngü.
Kısır döngü. Bunun uzun vadeli sonucu da bu. Bilmeniz gereken en temel şey de bu.
Var mı sorun?
Bizim bisikletimizin zinciri atmış. Pedal çevirse de
Ba- Bazen öyle boşa dönüyor böyle değil mi? Fıs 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 diye. Yok, öyle değil tam olarak da. Hani birisi sağlam bir pedal çevirmeye başlarsa yavaş yavaş hareketlenip gidebilir. Zor mu? Çok zor. Geldiğimiz nokta itibariyle çıkışı çok zor bir yerdeyiz.
Evet.
J P Morgan beş elli falan filan diyor ya. Onlara gerçekten çok uzağız. Keşke beş elli olsa. Dün videoda dedim ya beş elli olursa çıkar burada eşek gibi anırırım diye. Vallahi bak tekrar söylüyorum. Bu benim temenni ettiğim bir şey değil. Hani dolar yükselsin ya da beş elli olmasın. Keşke beş elli olsa ben de senin için gerçekten güle güle mutlu ola ola eşek gibi anırsam orada.
Tabii canım, beraber anırırız yani. Ben de anırırım.
Aynen öyle. Maalesef sıkıntı büyük. Yani beni anlıyorlar muhtemelen de. E, sen de biliyorsun.
Tabii.
Ama başka da açıklaması yok. Üzülerek bunları söylemek zorunda kalıyoruz. Çünkü gerçekler bunlar.
Evet.
Matematik yanılmaz. Ya biz kağıtla, kalemle matematiğin üzerinde de dans ediyoruz ama işte kağıttakiyle piyasadaki, yani sahadaki birbirini tutmuyor.
Aynen.
Ondan sonra da aa neden böyle oldu diye şaşırmamamız lazım. Çünkü üç kağıt ekonomisi.
Evet. Ağzına sağlık.
Eyvallah.
Günü değerlendirdik yine.
Eyvallah.
Bakalım yeni günlerde bizi neler bekliyor.
Soruları, aklınızda sorularınız varsa, çekmemizi istediğiniz video varsa, çünkü bizim genellikle video konularımız sizin yazdığınız yorumlardan çıkıyor. Ben aa evet diyorum, kafamda bir ampul yanıyor ve onu videolaştırıyoruz. Yorumlara yazmayı lütfen ihmal etmeyin. Sizin yorumlarınızla birlikte yürüyoruz aslında. Yazdığınız için de, videoyu beğendiğiniz için de yürekten teşekkür ediyorum. Gerçekten minnettarım bu ilgiye ve bu sevgiye.
Görüşmek üzere dostlar. Kanallarımıza abone olup bildirim zillerini açmayı da unutmayın. Sosyal medya hesabımız var. Mustafa'nın ara ara paylaşımlar yaptığı bir Ekonomist Çoban Instagram hesabımız var.
Bir daha giremedim, pardon böldüm efendim. Videoların açıklama bölümlerine bakmanızı da tavsiye ediyorum. Açıklama bölümlerinde genellikle konuyla ilgili bir yazı ya da makale varsa paylaşmaya çalışıyorum. Ya da benim yazmak istediğim bir şey varsa yazıyorum. Bir orada orasını o gözle bakın. Bir de gerekli linkler var. Ee, en altta da hatta sosyal medya hesaplarımızın linkleri var. O linklerden Twitter olsun, Instagram olsun ki Instagram'ı tavsiye ederim. Ara sıra çok eğlenceli şeyler oluyor.
Facebook olsun takip etmenizi, birbirimizi takip etmemizi sağlamış oluyoruz. Yani hem siz bizi, ben de bazen işte özellikle Facebook'ta ve Twitter'da sizi görebiliyorum. Ne dediğinizi, normal hayatta ne yaptığınızı görebiliyorum.
Evet.
Güzel bir etkileşim.
Aynen öyle. Görüşmek üzere dostlar yeni bölümlerde. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı ve mutlu günler.
Görüşmek üzere.